Evet arkadaşlar herkese merhaba. Ee, Deneme Bonusu kanalımızın ikinci videosunda sizler için betpublic sitesini inceleyeceğiz. Ee, hız, hızımızı kaybetmeden, hiç vakit e, harcamadan direkt girelim videoya. Ee, betpublic yeni bir site. Ee, daha açılalı bir hafta on gün falan olmuştur yani. E, bunun için e, sağladığı bonuslar, deneme bonusları, yatırım bonusları vesaire inanılmaz iyi derecede, yani çok yüksek derecede. Oranlar vesaire de inanılmaz yüksek. Zaten bunlara girin, normal, e, yasal ve diğer sitelerle karşılaştırın. Görürsünüz zaten direkt e, ne kadar yüksek olduğunu. E, slot ve canlı casino oyunlarında kazanma oranınız daha yüksek. Yeni sitelerin hepsinde olmuştur bu. E, güvenilir site arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle hemen lisansını da gösterelim. Çiroçay Gaming lisansını kullanıyorlar. E, eğer bir sıkıntı yaşarsanız, ki yaşamazsınız, bunun kefili benim. Ya buradaki lisans numarasını sorgulatırsınız ya da lisansa direkt mail atarsınız eğer site sorununuzu çözmezse, ki bu her site için geçerli arkadaşlar. betpublic için geçerli değil sadece. Ben bunu önlem amaçlı sadece size söylüyorum. Ama benim önerdiğim sitelerde yanlış olmaz. Ee, eğer bir sıkıntı yaşarsanız da yorumlar kısmında yazabilirsiniz zaten. Ben kısa bir süre içinde çözerim. Ee, gelelim hemen bonuslara. Ee, zaten linkini ben açıklama kısmına bırakacağım. Zaten biliyorsunuzdur kayıt olma işlemlerini vesaire. E, yatırım şartsız, çevrim şartsız üç yüz T L deneme bonusu alıyor. Herhangi bir şart yok. Kesinlikle ve kesinlikle. E, slot oyunlarında yüzde iki yüz ilk yatırım bonusu var. Yüzde, e, spor bahislerinde yüzde yüz ilk yatırım bonusu var. Casino oyunlarında yüzde yüz, e, ilk yatırım bonusu var. Bunun yanı sıra sınırsız çevrimsiz yüzde otuz yatırım bonusu. Burada şey çevrim, sınırsız çevrimli pardon. Böyle zaten detaylarını siteye girdiğinizde de görebilirsiniz. beş bin T L'ye kadar yararlanabiliyor musunuz? Şöyle geri gelelim. E, spor bahislerine iki yüz T L free bet diyor. Spor bahislerine beş yüz T L free bet diyor. Tabi bunların hepsinin detaylarına girebilirsiniz. Burada yine bin T L'ye kadar var. E, miktar arttıkça büyük ihtimal, e, çevrim şartları da biraz, e, katılaşıyordur. Sweet Bonanza'da yüzde beş yüz free spin. Gates of Olympus'ta yine yüzde beş yüz free spin. E, Starlight Princess'te yüzde beş yüz free spin. Big Bass Bonanza'da yüzde beş yüz free spin. E, aynısı Sugar Rush'ta geçerli. Ekstra kupon bonusu var. E, Major Ligler için. İyi ki doğdun bonusu var. E, günlük V I P free spin var. Yani bir sürü böyle akla gelebilecek özel bonuslar, kayıp bonusları vesaire mevcut. E, kayıp bonusu zaten tüm, e, kayıplarınızda yüzde yirmi bonus alabiliyorsunuz. E, sitenin linki açıklama kısmında yer alıyor. Şöyle bakalım başka size gösterebileceğimiz. E, sitenin tasarımı vesaire her şeyi çok iyi. Lisansını gösterdik. E, para yatırma, para çekme işlemleri artık zaten biliyorsunuz tüm sitelerde, e, her türlü yöntem bulunuyor. Kolay bir şekilde anında, e, hesabınıza tanımlanıyor paralar.
Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer e, bir sıkıntı yaşarsanız dediğim gibi, ki tekrar üstüne basa basa söylüyorum, yaşamazsınız. Bunun kefili benim. E, bir sıkıntı yaşarsanız bana da ulaşabilirsiniz. Yani bu hangi site için olursa olsun. Elimden geleni yapmaya hazırım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım kesinlikle. Yakında canlı yayınlarımız da olacak. Onlara da katılırsanız sevinirim. Bol bol bonus dağıtacağız. Bol bol e, hediye dağıtacağız. Artık takipte kalırsanız iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.